Evet, hamdolsun. Bütün nimetlerin sahibi Allah'a. Tevekküle gittim ve orada bir şey oldu. Bir kimse takip etti. Yani orada bir grup vardı, insanlar. Kendilerine, dünyaya dalmış insanlar, içen, eğlenen, kendine yazık eden yığınla tiplerden. Neyse benim denize açılmam fırsat bilip aşağı, yani benim, yani normalde insanlar dün içinde olmasın diye gittiğim yere indim ve bir tanesi bir etrafı kollamaya başladı. Ben de epey de uzaktaydım. Gözümü diktim. Yavaş yavaş sokuluyor eşyalarıma. Hamdolsun, subhanallah. Normalde nadir insan bulunacak yerde insan. Bir tane insan orada oturdu şeye yakın yere kitap okuduğunu, uzan kendine kitap okuduğunu gördü. Şeyde derhal ben de hızlı hızlı oraya doğru yüzmeye başladım görünce sanki çaktırmadan yukarı doğru kaçmaya başladım. Bakın burada evde kal, yeşilde de eve git yazıyor. Bu farkındalık güzel bir farkındalık. Ama insan düşünmeden yani edemiyor. Yani şu az bir tehlike, değil mi? Ölüm de Allah'ın emrinde olduğunu hepimiz iman ediyoruz. Az kendine kıyanlar hariç. Yani bu az tehlikede bu kadar önlem, bu kadar farkındalık oluşturma gayreti. Yani insan ne ebedi hayat, ebedi hayat da bu dünyada ne yaptı, ne etti, nasıl giyindi, nasıl, ne hal başına getirdi, hepsi ona sorulacak. Ama ebedi hayatın farkındalığı için bir hani devlet nihayetinde kimden oluşuyor? Milletten oluşuyor, insanlardan. Bu insanlar senin en elzem, en birinci derecede ihtiyacın olan, seni din gününde sana faydası olacak şekilde seni bilinçlendirmiyorsa buna dersin ya, bu adam, biz bu kadar para veriyoruz, vergi veriyoruz, onu yapıyoruz. Bu bizi düşmanlık mı yapıyor, dostluk mu yapıyor? Yani bu ciddi anlamda inşallah ki farkındalık, yani Allah'ın o kadar nurlu ayetleri var, rahmetli ayetleri var, toplumda tanışmamış. Her tarafı assana insanlar tabela, arabalar için tabela asıyorsun. Az bir hastalık çıkıyor. Her yere sabah, sabah akşam reklamlar, bilmem bildirimler, bakanlar, başkanlar çıkıyor, açıklama yapıyor.
Farkındalık için. Hey, tamam işlerimize dikkat edelim, farkındalık olalım ama bizim için bu dünyada yaratılış, geliş amacımız olan imtihanımızı bize fayda sağlayacak, gerçek anlamda gerçek başarı bize kazandıracak şeyi neden şey yapmıyorsun? Yani bunu neden atıyorsun önemsiz bir şeymiş gibi? Ve dahi Allah'ın men ettiğini tanık olduğun o kadar çirkin şeyleri açık seçik cehenneme çıkmış şeytanın, bir şeytana dersen, bir insanı, bir erkeğe örnek veriyorum, nasıl cehennemlik yaparsın? Şeytan bir karı, kadın, yani karı demem de şey değil, orada kabalık değil. Bu kabalığı yapan, bu ahlaksızlığı yapan yani insanlar daha kabadır, daha rezil haldedir. Onlara zaten insanlığını bozmuş. Bozmayan insan Allah'ın emri harici bir yola sapmaz. Neyse. Bu girerim bir çıplak kadın haline. Çıkarım her türlü peşime şey yaparım, kıvırtırım, onu yaparım, bunu yaparım. Sözle, halle, tavırla onu peşime takarım. Keza kadın için işte çeşitli şekillerde onu aklına alacak şeyler, çıplaklıklar, bilmem haller, tavırlar, müzikler, bin bir çeşit şeyler, süslerle cezbeder. Ve zaten yapıyor. Sen bunları biliyorsun. Bunlar şeytanın davetidir. Allah'ın daveti olan ancak doğruluktur. Ancak insanın ahlakını bozmayacak, insanı aklını bozmayacak, insanın odağını pis şeylere çekmeyecek. Ya sen düşün yani, küçücük çocuğunu veriyorsun okul okusun diye. Gidiyor orada değişik mankurt, başka bir insana, yaratığa dönüşüyor. Putun karşısına çıkıyor. Haşa bu kişi bizi kurtardı. Bilinci kitapları açıyor. Yani bakın daha toplum ne kadar zarara doğru gidiyor. Bugün yani din önünde kazandığı için başını yani yok olmayı isteyecek günahları bugün şey zannediyor, özgürlük zannediyor. Yani bir şey zannediyor. Yani bunun kökünü kurutmak için bizim seferber olmamız lazım. Yani bizim bu konuya gerçek anlamda bir yönelmemiz, bir dikkat etmemiz lazım. Yani şeytandan olan şeyler belli değil mi? Belli. Yani sen başkasını kendi cehenneme, hadi ben istiyorum, ben inanmıyorum, şeytan daha seni artık dönemeyecek şekilde aldatmış. Ama sen başkasını cehenneme, karanlığa mahkum etme hakkın yok. Öyle bir hak yok. Yani cennetin birini sen tutup, senin köşkün var, evin var, arsan var. Düşün, bir zengin için konuşalım. O adam geliyor, örnek veriyorum, sana bir takım illüzyonlarla, göz boyamalarıyla senin zaaflarından faydalanarak onları senden alıyor.
Gerçekten bu örnek tam olarak bunun karşılığı. Yani sen bu şimdi diyor ben o şey yaparım. Yani biri şimdi bir tane dolandırıcı düşünün, bir tane zengin adamla yanına gitmiş. Onun bütün şeyini, o servetini şey yapıp elinden çalıp kendisi de keza ebedi hayat için düşünürsek o da kendisiyle beraber cahilliğinden dolayı onun servetini de çalıyor. Kendisi de beraber hep zindanı boyluyorlar. Sen bu insan, bu çabada olan, yani bu şu işi amacında olan insana bir diyebilir misin ki, diyebilir mi ki ben özgürlüğümü yaşıyorum, o da kanmasın, ben ne yapayım? O adam kendi aklı var, kendi şeyi var. Onun o kanmasın doğru bir şeydir. Ama sen bunu yapma hakkının olmaması ayrı bir şeydir. Bu yüzden kimsenin cennetine şey yapma lüksü yok. Şeytandan olan işler, yollar belli. Kadının keza erkeğin belli şeyin üzerinde açılması, işte etini sergilemesi, kendini sergilemesi. Yani bu zaten ahlak toplumun, bizim geleneğimizin hiçbir diğerinde olmadığı gibi bu ciddi anlamda bir resmen şeytanın mesleğine soyunmak budur yani, başka nedir? Nihayetinde bu yani demek şurayı toplayacağım. Yani o kadar bizi faydalı olacak, o kadar bizim işimiz şeyler var, bilgiler var, ilimler var, sözler var. O kadar saçma sapan hala görsel asıyor mesela çırılçıplak kadın ya da erkek. Ya ne ahlaksızlık bu ya, bu nedir ya, bu ne? Utanmaz yani insanoğlu, biz artık uyanalım. Bunlar hepsi bizi cehenneme çağırıyor. Biz sessiz kaldıkça bunlara karşı ya. Böyle bir saçmalık olabilir mi? Ne yapacaksın? Allah'ın izniyle dost doğru, yani hiçbir şekilde belli bir sınırın ötesine geçmeyecek ve her tabelalara, her yere, köşe başına ayetleri yazacaksın, güzel sözleri yazacaksın. İnsana aklını, umutsuzluk nedir Allah diyor? Yani umutsuz olan kafir şeytandandır. İnsanın umutlandıracak, aklını çalıştıracak, yol gösterecek, ilham olacak sözleri yazsan her köşe başına. O kadar boş şeyler asıyorsun. Bu yani sen şimdi bir otoban, bir araba, adam sağına bakıyor, soluna bakıyor, fenerini yakıyor. O kadar dört gözle yola baktığı halde sen o adama tabela koyma gereği duyuyorsun. Sen insanoğlu en büyük <laughs> şey şaşkınlardandır. Eğer bir yörüngesi yoksa donup kalıyor, olduğu yerde dikilip kalıyor. Saçma sapan bir sürü. Sen üzerine ne yapıyorsun? Görsel ya da hatta yazısal yazıyla şeytanın o emellerine, şeytanın o Allah'ın değil, şeytanın sözlerini, tavsiyelerini yazıyorsun, astırıyorsun, izin veriyorsun. Yani ne çirkin şeyler asılıyor. Yani o kadar insanoğlu. Yani sen Kur'an sana inmiş rehber olması için kitabın. Resulüyle bugün güzel sözler, nice alimlerle Allah hikmeti dilediğine verir. Nice bilgili insanlarla insana ilham olacak, yani hayatına fayda verecek, yön verecek güzel sözler dolu taşmış, Allah ilim çağını açmış. Assana, yazsana her köşe insanlar. Acaba şu sokakta mesela her sokak keza kendi gerçek anlamda böyle bir kendi içinde bir çalışma da yürütebilir. Ve bu ekstra bir insan arasında bir diyalog sebebi olur. İnsanlar mesela şu sokakta acaba ne yazıyor, ne öğrenirim? Acaba bunlar neye daha çok değer veriyor? Acaba bunların algısı ne diyor? Böyle bir insanların akşama kadar her taraf bir ilim dünyası yapsana subhanallah. Yani bu Rabbimizin bize öğrettiği bir şeydir. Yani bunu ya o kadar tabela asıyorsun, o kadar şey yapıyorsun. Saçma sapan yerlere davet edecek insan. Yani araba ya sen sağına soluna bakan insana sen şu taşı da kenarda atalım. Yani insanın bir şey yok mu? Bir tabela ihtiyacı yok mu zannediyorsunuz? En çok insanın var. Bunu inşallah ki artık dikkate de alalım. Bu haseple bize Rabbimiz bize bunu da hatırlatmış, bize öğretmiş oldu. Böylece sebepler üzerinden bilgiler de açığa çıkmaya subhanallah devam ediyor. Yani baktığımız zaman işte sebebi nüzul, yani indiriliş maksadı Allah Resulü ile işte bir şekilde hatırlatıyor, bir şekilde anımsatıyor, kalbine, aklına onu sebepler dahilinde, mantık dahilinde bunları öğretiyor. İnşallah ki akıl sahibi bunlardan faydalanır. Yani bir toplumu düşünün. Full akşamdan sabaha kadar, gencinden yaşlısına kadar bir ilim ve de şeytanın daveti, cehenneme davet eden bütün o saçmalıkları terk etmiş. Yani bir kadın bugün ya düşünebiliyor musun ya bu bir kadına zor gelmemeli ya. Vallahi yani sen bir insan senin sevdiğin, gönlünün kabul ettiği bir insanla böyle güzel temiz bir hayat yaşamak varken sen tut kendini sergile, işte seni gören hop kamera kendi hayalinde kaldırsın, o pis iğrenç şeyi yapsın. Buna sen izin ver, sen izin veriyorsun, o da zaten Allah'ın sen bir çiğniyorsun, o da bir çiğniyor. Ortada işte Allah'ın men ettiği çok çirkin bir şeydir dediği zina yaklaşılmış oluyor. Ve acayip şekilde yani bu sanmayın ki bu basit bir şeydir. Bunun vebali çok ağırdır. Yani bunu kaldırdığın bir toplumu tamamen yani geniş, normal. Eğer ki inanmıyorsan saçını örnek veriyorum belli oranda böyle insanları tamamen şey yapacak doğrudan yani o şeyi yükseltecek insanda o Teşviki arttıracak şekilde giyim, darlık, işte şeyini gösterme gibi şeyler olmadan belli şekilde normal giyilebilir. Bir örnek veriyorum. Bir geniş olmak kaydıyla üzerinde kıyafetleri yani normal dosdoğru böyle gerçek anlamda muvahhid bir kadın, Allah'tan sakınan her yönüyle hiç kimsenin şey yapmasını, ondan bir şey kadar olsun kendisinden kaynaklı bir sebeple birine helalinden başkasına cezbetmek, hoş görünmek şey anlamında, yani onu arzu etme anlamında bir şey içinde olmayan bu kadınlardan ayrı olarak daha yani saçını örnek veriyorum, normal böyle şey üzerinde geniş örtüler şey anlamında, çarşaf anlamında giyinmese de yine geniş giyinmesi, hele böyle şort, mini, bunlar yani ahlaksızlığın daniskasıdır. Bu o az önceki örnekte verdiğimiz birinin cennetini şeydir, gasptır. Yani bir adamın varlıklı bir adamı gidip çeşitli şekilde kandırarak onun malına sahip olmak istemek şey olabilir mi? Yani meşru olabilir mi? Tam olarak bunun karşılığı budur. İnşallah ki yani bir toplum düşünün. Tamamen insanı böyle saçmalıklara, cehenneme, ahlaksızlığa teşvik edecek bütün düzeni kaldırmış. Allah'ın izniyle sadece doğruyu, ona aklını çalıştıracak, onu kalbini güçlendirecek, ona imanına iman katacak, onu her yönüyle bilgili kılacak bir şey inşa etmişler. Yani bir düzen, mahalleleri, evleri, ekranları, TV'leri, medyaları, her yönüyle böyle bir sürekli bir fayda, bilgi, hikmet, değerler konuşuluyor. İnsanlar bu cennet yolunda birbirini faydalı olma yarışındalar. Yani bu toplumu dünyada bir yani elmas dahi bunun yanında sönük kalır. Bu o kadar büyük bir güzelliklere inşallah kavuşur ki. O halde hadi Allah'a koşun. Ben size apaçık anlatan bir müjdeci ve uyarıcıyım. Rabbimize den başka ilah.